Merhaba değerli arkadaşlar. Din Öğretimi Genel Müdürlüğü YouTube kanalı için hazırlamış olduğumuz bir videoyla daha karşınızdayız. Dersimiz siyer ve konumuz bakalım neymiş? Besmelemizi çekelim. Bu arada ben Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Şule Taşkıran Kala. Risaletin Mekke dönemi 3. ünitemiz 2. bölümündeyiz. Yoğun bir ünite. Oldukça detaylı bilgiler var. Hemen şöyle kalemimi alalım. Peygamber Efendimizin Taif'e yolculuk yapmasının sebebi nedir? Bu sorunun cevabını arayacağız bugünkü dersimizde sevgili arkadaşlar. Bu fotoğrafta görmüş olduğunuz yer Taif surları. Amcasının vefatıyla himayesiz kalan Peygamber Efendimiz fiili saldırılar karşısında açık hedef haline gelmiş oldu. Kendisi için destek ve Mekke'de tıkanma noktasına gelen tebliğ faaliyetleri için yeni bir çevre arayışına yöneldi. Hazreti Peygamber aradığı bu desteği Taif'te bulacağını umuyordu. Çünkü yakın bir bölgeydi aynı zamanda. Risaletin 10. yılında Hazreti Peygamber Zeyd bin Harise ile birlikte gizlice Taif'e doğru yola çıktı. Şehrin ileri gelenleriyle görüşerek onları Allah'ın birliğine ve kendisinin peygamberliğine iman etmeye çağırdı. Ancak Taif'in ileri gelenleri alaycı ve küçümseyici sözlerle onun davetini reddettiler. Bununla da yetinmeyip şehrin ayak takımını kışkırtarak Allah Resulü'nü taşlattılar. Hazreti Peygamber ve Zeyd radıyallahu anh şehrin dışındaki bir bahçeye sığındıklarında her ikisi de yaralanmış ve bitkin bir haldeydi. Bahçe sahiplerinin köleleri Adas ile Hazreti Peygamber'e bir tabak üzüm ikram ettiler. Peygamber Efendimizin yemeye başlarken besmele çekmesi Hristiyan olan kölenin dikkatini çekti. Aralarında geçen konuşmada Hazreti Peygamber ona memleketlisi olan Hazreti Yunus'tan ve kendisinin de onun gibi nebi olduğundan söz edince Addas orada Müslüman oldu. Fotoğrafta görmüş olduğunuz yer bu hikayenin anlatıldığı bölgedeki Addas Mescidi. Kabile sisteminin işleyişi gereği Allah Resulü'nün Mekke'ye girebilmesi ve can güvenliğinin sağlanması için Kureyşli birinin himayesine girmesi gerekiyordu. Çünkü artık dışarı çıkmıştı Mekke'den ve farklı bir arayış içindeydi. Zira görüşmeyi haber alan müşriklerin Hazreti Peygamber olan kini daha da artmıştı. Taif'te Peygamber Efendimiz o mübarek bedenine taşlar atılarak oradan kovuldu. Üzerine bir sürü hakaret işitti ve devamında da böyle bir durum söz konusu oldu. Mutim bin Adi hamili yani Peygamberimizin koruyuculuğunu kabul edince Peygamber Efendimiz güven içinde Mekke'ye girdi. Silahlanarak kendisine eşlik eden Mut'im'in oğullarının korumasında Kabe'yi tavaf edip namaz kıldı Peygamberimiz. Taif yolculuğu bu şekilde gerçekleşti sevgili arkadaşlar. Şimdi bunlarla ilgili sorularımızı çözelim birlikte. Verilenlerden hangisi ya da hangileri Mekkeli müşriklerden Mutim bin Adi ile ilgilidir?
1. Müşriklerin uyguladığı boykotun kaldırılmasını sağlayan kimseler isimlerden biridir. 2. Bedir Savaşı'nda müşriklerin safında yer almış ve Müslümanlarca esir alınmıştır. 3. Taif dönüşü Mekke'ye güvenle girebilmesi için Hazreti Peygamber'i himaye etmiştir. Şimdi sevgili arkadaşlar, müşriklerin uyguladığı boykotun kaldırılmasını sağlayan isimlerden biri olduğunu bir önceki derste de sizlere söylemiştik. Yani adalet duygusu çok gelişmiş bir kimse. Mut'im bin Adi. Bu ismi unutmayacağız. Ve beraberinde yine Taif dönüşü Mekke'ye güvenle girebilmesi için Peygamberimizi himaye etmişti. Ne demiştik? O dönemin siyasi, sosyal sisteminin içerisinde birinin himayesine ihtiyaç duyma durumu var. Güçlü bir kişinin, kabul görmüş bir kişinin. Peygamber Efendimiz boykotun ardından yeni bir alternatif ararken aynı zamanda karşılaştığı bu zorluklarda bir de Mekke'ye yeniden girebilmek için birinin himayesine ihtiyaç duymuştu. Ve vicdanlı, yüce gönüllü olan bu kişi her zaman Peygamberimizin hayırla yad ettiği bu kişi Mut'im bin Adi. 1 ve 3 diyerek cevabımızı işaretlemiş olalım sevgili arkadaşlar. Buna göre hangi öğrencinin hatırladığı bilgi yanlıştır? Bakalım hangi öğrenci yanlış hatırlıyor? Siyer sınavına hazırlanan bir grup öğrenci konu tekrarı yaparken sıra Taif yolculuğuna geldi. Hazreti Peygamber'in İslam'a davet etmek ve himaye istemek için gittiği Taif'te yaşadıklarını özetlemek için herkes hatırladığı bilgileri söyledi. Beren dedi ki İslam daveti Taif'in ileri gelenleri tarafından alaycı bir üslupla reddedilmişti. Doğru. Hazreti Peygamber uğradığı fiziki saldırı sebebiyle sıkıntılı zamanlar geçirmişti. Doğru. Bedeni yaralandı çünkü. Taif halkından İslam'ı kabul edenler Hazreti Peygamber'i korumaya çalıştı. Böyle bir bilgi yok. Hazreti Peygamber Mekkelilere ait bir bahçeye sığınmak zorunda kalmıştı. Hristiyan bir köle Hazreti Peygamberle konuştuktan sonra İslam'ı seçmişti. Sevgili arkadaşlar, Taif halkından İslam'ı kabul edenler olmadı maalesef. Peygamberimizi korumaya çalıştı diye bir bilgi yok. Dolayısıyla Hüseyin'in cevabı yanlıştır diyoruz. Sevgili arkadaşlar, bugün Taif yolculuğunu anlamaya ve anlatmaya çalıştık. Taif yolculuğunun arka planını anlamaya çalıştık. Artık yıllar süren, 10 yıl boyunca dışlamalar, hakaretler, şiddet içeren şeyler ve beraberinde boykot ve hemen akabinde Peygamberimizin amcası Ebu Talib'i kaybetmiş olması, eşi Hazreti Hatice'nin vefatı, yani hüzün yılının meydana gelmiş olması artık başka bir kapı arayışına itmişti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı. O da Taif halkına bu durumu anlatırsa onlarla iletişim kurabileceğini düşünmüştü. Ancak gizlice çıktığı bu yolculukta maalesef beklediği gibi bir karşılık bulamadı Efendimiz. Taif halkı, Taif'in ileri gelenleri Peygamberimize hakaret etmekle kalmayıp bir de onu taşladılar ve maalesef onun bedenine, mübarek bedenine zarar verdiler. Dönüş yolunda bir kölenin Müslüman olduğundan bahsetmiştik ve Yine Mekke'ye yeniden girebilmek için müşriklerden birinin himayesiyle Mekke'ye yeniden giriş yaptığını ve Kabe'yi tavaf ederek bu yolculuğun sonlandığını söylemiştik. Peygamberimiz Taif yolculuğu sonrasında inanılmaz mahzun bir süreç geçirdi. Bakalım devamında neler oldu? Bunları öğrenmek için inşallah bir sonraki videoda sizlerle buluşmayı ümit ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın.